Bir yasa çıkardılar, sözde hayvanları koruma kanunları gözetildi. Sokak köpekleri acısız ağrısız bir yöntemle öldürülecek denildi. Bizler de inandık. Fakat bu çıkan yasadan sonra sokak köpekleri vahşice katledilmeye başladı. Önce Ankara'da, bugün Edirne'de, yarın da kim bilir hangi şehirde. Bizler merak ediyoruz. Sizler kimi koruyorsunuz?
Biz insanların yaşamaya hakkı olduğu gibi hayvanların da, özellikle zararsız olan hayvanların, kedi ve köpeklerin e, zaten yaşaması gerektiğine inanıyorum ben. Bu bilinçli bir şekilde yasa haline getirildi. Evet, yapılan canice bir şey. Ben bunu savunmuyorum. E, nasıl desem? Yani şu an e, sokakta evet şu an rahat dolanıyorlar ama köpeklerin olmadığı bir ülke düşünemiyorum bile. Yani insanlardan ziyade hayvanlar benim gözümde daha sadıktır.
Hani hayvanları koruyacaklardı. Niye eziyet ediyorlar evlatım? Günah, yazık.
Bildiğim yerden geldi. Ben de bir kap yemek üyesiyim. Orada yardım yapıyorum. Bu konuda her belediyenin zaten kendine ait bütçesi var. Her belediye kısırlaştırmaya ve beslemeye yönelik bir bütçe alıyor devletten. Ama baktığınız zaman hiçbirinin bütçesi ortada yok. Nereye gidiyor, nasıl yapıyor, arkasına düştüğünüz zaman hepsi boş çıkıyor. Bu konuda en yapılabilecek şey kısırlaştırma merkezleri. Şehir merkezlerine ya da şehrin hayvan yoğunluğunun olduğu yerlere, çöplük bölümlerine kısırlaştırma merkezi. Ekstra mama kulübeleri. Başka bir şeye ihtiyaçları yok yani, yapacakları bu kadar.
Hayvanları öldürmek yerine barınak yapsınlar.
Yanlış bir şey yani, biz hayvancı insanlarız, hayvanı seven insanlarız. Yani ben on senedir hayvanlarla uğraşıyorum zaten. Yani böyle bir şey ben asla asla kabul etmiyorum. Yanlış bir şey yani. Zaten hayvanların ağzı yok, dili yok. Aslında önceki insanlar insanlarımız ölsün. Hayvanların kime zararı var? Yazık günah yani, kaderlidir mi hayvanlar ya? Barınak var, Sivas'ta var. Bak ben tarlada arabalarım çalışıyor, bakmıyorlar, bakım yok.
Durumu içler acısı.
Bakım yok. Ya bir tane kabın içine koyuyor yemeği ekmeği içine, suyunu koyuyor, on tane hayvan birbirini yiyor. Gördüm yani, eli olmayan, kolu, kolu kopan ben gördüm, yazık günah yani. Bakım yok. Ha ben devletimizden ricam, bak belediyeden ricam, Sayın Adem Başkanım, tek, hay tekrar hayırlı, hayırlı olsun.
Neden yapılmıyor?
Yani tekrar sizden tek ricam, hani biraz bakım yaparsanız hayvanlara yazık günah. Hani bakım yazık günah, hayvanlar sokakta ölüyor. Yazık günah yani, bir şey olur mu ya? Biz hayvan insanlarız. Ya ben yıllardır köpeklerin içinde büyüyen insanlarım yani, olmaz. Ya ufak, ufak bir şey bakın ya, barınak olmazsa bile yani. Ya ben, ben çalışsa beni alsın belediye, ben çalışayım barınakta yani, yaparım.